Bu oyuna başladık. Saklambaç oyunu arkadaşlar.
Evet.
Bakalım kim çıkacak, neresi çıkacak? Biz birkaç gündür bunu oynuyoruz.
Hı hı.
Videosunu çekelim dedik. Aa, arka bahçe çıktı. Gözüküyor zaten ismim burada. Bakalım gidelim.
Anne gelmedim ha.
Herkes kendi başka yere saklansın. Benim yanıma gelmeyin lütfen. Ben çıkıyorum şimdi. Evet, tırman tırman. Şimdi gel bakalım. Şimdi buraya geldik. Buradan şuraya nasıl tırmanıyoruz acaba? Şuraya nasıl geçeceğiz?
Çıkarttım.
Evet, buradan buraya geldik. Şimdi buradan şu kapağı mı atlayacağız acaba? Yavaş.
Çıktım.
Yavaş yavaş iniyoruz. on beş saniyemiz kaldı. Aa, aşağı düştüm, o kadar emek harcadım ya.
Çok az kaldı.
Neyse şuradaki çiçeklerin arkasına kaçayım. Hadi ben, beni bulur ki burada.
Hızlıca benim gitmem lazım ya.
Neyse bunun arkasına saklandım ben. Zıplayıp duruyor. Nersin?
Ben çok güzel bir yere saklandım.
Hemen peşimden gelseydin benim annem arkamdan hızlı hızlı.
Sen beni bekleseydin orada.
Ne yapayım anneciğim?
Yenildim.
En çok nereye saklanıyor? Çamın içine saklananlar çok fazla oluyor arkadaşlar.
Ee,
Bakalım.
evet oluyor.
Beni bulamaz. Benim benden bayağı uzakta çünkü. Bak. Simit.
Bana çok
Simit ne? Arkanıza herkes simit takmış arkadaş.
Evet.
Ay, çok yakınımda şu an.
Kandil simidi mi? Ne bu?
Herkes benim gibi simit takmış.
Acayip yakınımda.
Evet, simit takmış herkes.
İnşallah üstüne çıkmaz ağacın. Oh, çıkmadı.
Herkes benim arkadaşım simit takıyor.
Sanki beni takip mi? Beni bulamaz. O piti piti karamele sepeti. Hadi bakalım bul beni. Nasıl bulacaksın söylesene. Ben burada saklanıyorum.
Hangi bakayım sana.
Masanın altındayım. Bana çok uzakta. Gelemez buraya. Bir el sallayayım mı? Bay yaptım. Bakalım bulabilecek mi beni?
Seni gördün mü?
Nerede? Sanmıyorum gördüğüm. Başka yere gidiyor çünkü.
Evet sana bakayım.
Aa, masanın altında birisi daha var.
Yok, ben seni.
Kabak gibi duruyor orada. Beni yakalatacak bak. Evet. Buraya da çok saklanılıyor.
Ana birisi oraya.
Sen neredesin Adem?
Anne ben ağaçtayım.
Bulamadı ağaçta. Bak seni gördün mü Adem?
Hı hı.
Geldi geldi bulamadı. Şimdi koşuyor, arıyor arkadaş. Da gerçekten yanımda birisi var. Birisi de oradan gözüküyor. Herkes pıt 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 karınca gibi geçiyor yanımdan. Bak benim. Şimdi beni bulacak. Geliyor. Yakınlaştı. Adem'in nerede olduğunu ben biliyorum anneciğim.
Adam çok güzel Adam sen misleri
Ha, yakın mı sana?
Yakın, az yaklaştı, az kaldı.
kalkmışsın.
Ya bu yanımda birisi var. Geldi, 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 geldi.
Biliyor yerini. Aha biliyormuş, biliyormuş.
Yaklaştı mı?
Yaklaştı.
Çok mu?
Uzaklaştı tekrardan geri.
Düştü.
Gördüm.
Görsün, ben yukarı çıktım.
Gördüm.
Geliyor.
Gelmiyor anne.
Nerede? Yakınlaştı, yakınlarımda.
Gidiyor şu an.
Tamam. Bakayım. Evet gidiyor. Şunu yakalayacak bak. Yanında birisi var. Zıplıyor orada. Gidip onu yakalamıyor bak. Görmedi herhalde.
Hani şöyle gidiyor bence bu.
Çama doğru geliyor herhalde. Çama doğru mu geliyor? Yo.
Çamın orada hiç kimse yok ki benim.
Şurada birilerini gördü ama benim olduğum yerde daha çok kişi vardı. Bak kaç kişi var.
Adem'e
Altta geziyor, gördün mü benim orada? Şimdi ben yukarıdayım.
biliyor yerini.
Saksının içindeyim.
Anne benim oraya geliyor.
O zaman seni gördü. Olsun, yirmi altı şeyi var. Şuradan bir el sallayayım bakalım. Bye.
Senin sesini duy.
Tekrar yapamazsın diyor. Beni duysan olacak, gelemez anneciğim. O nerede anneciğim? Aramızda mesafeler var. O Adem'in yanında. Biz buradayız. Hadi gel, hadi gel. Geliyor geliyor, yanıma geliyor. Hadi koş, yetişebilirsen gel hadi. Gel gel. Bak yetişemedi.
<laughs> Ben de bulamadım.
Yanıma gel, gel yanıma gel, yanıma gel.
Çünkü
Bakalım. Neresi çıkacak bakalım.
bu neresi?
Son anda saklandım.
Niye yok.
Son anda mı? Bakalım. Neresiydi? Mutfak mı çıktı? Nereye çıktı? Yok.
Şey. Dükkan.
Dükkan değil mi?
Dükkan işte.
Niye çıkamadım ben buraya?
Ne? Aşağı mı atladım?
Yok, yukarı çıktım ben. Hadi koş bakalım, topla kızım. Topla bakalım, kredileri topla. Oh, gelsin paracıklar. Topluyoruz.
Ne?
Evet, otuz saniye kaldı. Geldin mi Ümmü Gülsüm sen benim arkamdan?
Hı hı.
Yo, neredesin?
Ben korkan oldum.
Evet, şöyle bakalım bir.
Çıkıyorum hadi.
O piti piti karamele sepeti, terazi lastik cimnastik, biz size geldik.
Anne ben sakladım. Anne.
Piti annem.
Ben saklandım.
Saklandın mı annem? Güzel bir yere saklan Ümmü Gülsüm. Bak bulamasınlar seni.
Ben de güzel bir yere saklandım.
Ben yukarıda geziyorum tavanda. Evet.
İnşallah gelmez bana doğru.
Bana yaklaşıyor ama nerede bilmiyorum.
Yok.
Sen neredesin anne?
Ben
Aa, şu an ben de. Sen de kaç uzaklıkta?
bilemeyeceğim. Benden üç yüz dört yüze yakın benimki.
Ben de beş yüz yirmi yedi. beş yüz civarı.
Sen nereye saklandın bakayım?
Bayağı uzak. altı yüz oldu hatta.
Ben yukarıdayım annem bak.
Burası şimdi.
Bulamaz. Nereden bulacak? Buraya çıkması lazım be.
Adem nereye saklandın?
yedi yüz olsa.
Adem nereye saklandın?
Ha, şu an yedi yüz oldu. altı yüz. beş yüz.
Ben görürüm bak, şişelerin orada. Çıktı.
Hı hı.
Şişelerin arkasını arıyor şu anda.
Evet. Anne beni bulamaz hiç. İmkanı yok.
Neredesin Adem? Evet.
Göstereyim mi anne?
Göremedim nerede olduğunu, anlayamadım.
Hı.
Ben de bulamadım. Bakalım.
Ama gizli vermez.
Seni bulamadım.
Aa, hani kapı var ya. Kapının içinden girdim.
Benim yanıma geldi daha yukarıda.
Kaç.
O buraya geleni alır, ben aşağı atlarım.
Gör seni.
Görsün.
Kapının oraya gelme. Nasıl beni yakalayacak.
Attı anne. Para var.
Hii, bu aklıma çok iyi bir şey geldi. Anne kapının üstüne atla.
Öyle yapacağım zaten.
Biliyor musun? Gel hadi. Ön hadi anneni öldür. O düştü.
Hı.
Ne oldu canım? Aşağıda kaldın güzelim. Hadi bakalım.
Anne arkadaşlarım oynuyor benimle. Biliyor musun yanıma?
Evet.
Biri anne.
Ne oldu? Seni mi buldu?
Biri. Merhaba.
Hayır hayır, seni bulmadı daha annem.
Bura bura kaldım.
Fırına gelmiş. Ümmü Gülsüm sen de geliyorsun buraya. Hiç yanıma sıklamadan. Aha geliyor geliyor. Buradan çıkamıyor mu? Nasıl çıkıyorsan Ümmü Gülsüm. Yedi beni, al tamam, öldür seni.
Ya tövbe yok benim.
Tövbe yarabbim.
Ben öldürmeseydi. Ses.
Bak buradan aşağı atlıyorum sandı Adem. Kapının üstüne atlayacağım tahmin etmedi.
Ne kaç. Kaç. Anne burayı bulmamıştı keşke.
Bir el sallayayım mı? Bye.
Sesini duydu.
Duysun. Gelemez ki benim yanıma.
Gelir, görelim.
Gel. Aa, önüne çıkacağım ben ama.
Kendinizi tehlike atmayın bence.
otuz, yirmi dokuz. Son on saniye gelsin bir.
<laughs>
Anne, sen burada mısın?
Aa, aslında şuraya yangın tüpünün üstüne atlayabiliriz. Bak aşağıda geziyor bu. Ha sensin Adem buradan gelen. Gördüm ben, aşağıdasın sen. O neredeymiş? Bakayım bir. Ha, şeylerin arkasını arıyor. Buralar da mantıklı aslında. Oraya da şey var. Şurada yangın tüpüne gidiliyor mu ona bakacağım. Aa bak gidiliyor. Yangın tüpünün üstüne saklanmış birisi.
Beni bulmama.
Beni de bulamadı.
Yenilseydim sefer.
Hı.
Yenildin mi annem?
Evet.
Sefer yenildim.
Bakalım ne? Atölye.
Açıldı.
Çok.
Hadi.
Buradayım.
Anne buradayım, beni takip et. Zıplıyorum.
Neden zıplıyorsun?
Ah, gel anne. Anne arkamda par Aa,
Atlıyoruz mu? Aşağı atlıyoruz mu?
Anne anne.
paralık var arkamda.
Anne ben.
Aşağı atlayalım.
Adem, Ümmü Gülsüm gel arkamızdan.
Gel, paralık var arkamda.
Görüyorum ben seni. Ümmü Gülsüm'e simit yakayım.
Anne şu tarafa doğru gidecek, şu tarafa.
Tamam. Hadi Adem. Hızlı
Anne.
Ha, tamam.
olalım.
Kenara
Anne.
Hı.
geliyorum.
Buna bu şuna gir, şuna gir. Tahtanın üstündesin.
Tamam. Ha böyle mi?
Üstüne git.
Ha düştüm. Anladın mı?
Ha, bulacak beni ya.
Sen neredesin?
Ben yapayım mı anne?
Yere düştüm yanlışlıkla.
Anne ben yapayım mı?
Yakalayacak, kaç.
Ana.
Geldi Ümmü Gülsüm yanımıza geldi. Kaç kaç aşağı atla Ümmü Gülsüm. Geliyor Ümmü Gülsüm, aşağı atla atla atla.
Dur. Hı.
Atlama, son dakika atlarsın. Zıpladı. Geliyor. Atlama bence. Bekle. Atlıyormuş gibi yaparsın. Geldi. Bak bu taraflara dönersen seni atlıyor sanar. Döndün mü? Atladın mı?
Atladım. Oh.
Vallahi Adem helal olsun anneciğim, güzel saklandım ve güzel kaçtım biliyor musun? Tek sorunumuz Ümmü Gülsüm sürekli ağlıyor yenildiği için. Gel tamam gel yanıma gel. Gel prensesim. Anneciğim olabilir bak, yenebiliriz de yenilebiliriz de ama ağlanmaz ki bir tanem. Anneciğim gel. Ağlama prensesim.
Anne başlamasın. Kılavuz gelin.
Dur dur başlamaz daha dur.
Yaptım.
Üşüdün mü?
Evet.
Gel yanıma. Benimki niye zıplıyor Adem sürekli?
Anne gel.
Bir şey oldu benimkine Adem.
Ver.
Reset mi yapacaksın?
Hı.
Ha, tamam.
Anne gel şimdi.
Neredesin sen?
Anne mutfa şeye gir. Heh, gel anne takip et, lavaboya gireceğim.
Lavaboya demiyor musun? Ümmü Gülsüm gel annem arkamızdan lavaboya gir.
Ben girdim.
Girdin mi lavaboya?
Evet.
Aferin kız Ümmü Gülsüm ya çabuk geldin.
İşte.
Anne burada durak.
Evet anneciğim.
Daha da saklanmak istiyorsan başka bir yere gidelim.
Tamam dur bir dakika. Burada duralım şu arkada.
Adam yanındayım.
Atlamayın arkaya.
Tamam.
Ay. Ay sen orada dur, ben de orada şey yapacağım. Gümüş sen gelme.
Tamam.
Yoksa düşersin bana. Ay ben daha da saklandım. Göremez.
Nereye saklandın?
Hı. Yine bak. Ay bir tane dolaba alttaki. Hiç gör, hiç bulamaz.
Biliyorum orayı ben.
Ayı. Ne ayı da değişiyormuş pandada.
Ay, şu an çok rahat göremiyorum.
Panda anne.
Masanın üstüne seni görebilir.
Burası kimin önünde hatırlıyor mu?
Ümmü Gülsüm gel bu tarafa anneciğim. Benim tarafa gel.
Ne görüyor?
Neresi? Aa, ilk defa görüyorum.
Anladım. Görüyor muyum?
Buranın üstü.
Ne yapıyorum?
Ne yaptın sen Ümmü Gülsüm?
Ha çıkmadım.
Aşağı mı indin?
Evet.
Ben sandım yanıma gel dedim değil mi?
Korktum. Oyundan çıkıyorum.
Çıkma.
Yok anne yok.
Çekmece de Ümmü Gülsüm.
E?
Beni bulur mu?
Doğduğu yerde. Yok yok bulamaz. Dur bakalım.
Bu gelecek mi bakalım?
Evet.
Anne, yanıma saklanmadım değil mi?
Yok yok fırına değilsin sen. Bulamaz seni daha. Bakalım bir.
Ne?
Ne oldu? Seni mi yakaladı?
Yok anne.
Ya?
Daha gö hiç görmediğim bir yere girdi.
Nasıl sen mi görmedin ki?
He, görmediğim bir yere girdi. Daha önce.
Ümmü Gülsüm çekmeceye geliyor tekrardan herhalde. Dur bakalım.
Yok. Gelmiyor.
Dolaba geliyor hadi.
Ananı.
Benim oraya geliyor dur.
Yok benim o tarafta zaten şey yok ki.
Geliyor.
Dört tanesi.
Görsün.
Neyse. Ben yapmadım değil mi?
Oh. Üstümden geçti.
Neredesin? Sen nereye gittin? Heh.
Yani şu an bay yapma bile şansım var. Tam on saniye kal.
Bakayım en, en çok yere çıkacak.
Bakalım en çok neresi çıkacak?
Yine mi yoksa yoksa tamirci mi? Tamam kaldı.
Hah, şöyle ha. Ümmü Gülsüm neredesin annem?
Tatırın olduğum yerdeyim. Tatırı.
Gümüş beni takip etme.
Öldürün.
Niye?
Çünkü hani ben yere yere bulamadım ya. Benim en sevdiğim yer işte orası.
Hadi inşallah yetişirim.
Benim ne?
Hadi zamanında.
İşte bu. Saklandım.
Zamanında olmaz.
Saklandım anne.
Ben de saklandım. Burada kesinlikle beni bulamaz.
Beni bulur.
Beni de iyi yer buldum.
Net bulur.
Adem'in yanındayım.
Ver bakayım neredesin Ümmü Gülsüm?
İyi bir yerde yani bulamaz.
Kabak gibi ortada duruyor Ümmü Gülsüm. Nasıl bulamayacaksın? Bulur burada. Neydi onun adı ya? Barbekü yapılan <laughs> yerin oradayım ben. Geliyor, yaklaştı biraz ama bulabilecek mi bilmiyorum. Dur bakalım.
Kim kimin burada?
Benim oraya yaklaştı, dur bakalım.
Sen orada mısın?
Yok, gidiyor geri. Ümmü Gülsüm senin tarafa mı geliyor? Ne yapıyor bu?
Hayır.
Yo anne bilir.
Hayır.
Çiçeklerin içinde geziyor yaprakların. Diğer tarafı tamam, dur.
Bizim anne ben orada değilim ki.
Evet.
Açım.
Neredesin? Arka bahçede bulması zor gerçekten Adem. Çok yer var saklanacak.
Yani.
O yüzden burayı bulacak insanın biraz daha profesyonel, sürekli oynayan birisi olması lazım.
Hı hı.
Bir de ben her girdiğimde farklı farklı yerler keşfediyorum. Mesela o dolabın içine girmeyi bilmiyordum. Tekrardan zıpladım, girdim.
Büyüsünü gördüm.
Aha, bak birisi çıkmış yine kabak gibi ortada.
Gaba gibi gözüküyor.
Kabak gibi gözüküyor oradaki mişe.
Zeynep.
Bana da yaklaşıyor biraz.
Zeynep anne o.
Ben şuradaki dolabın içindeyim arkadaşlar.
Hayır hayır hayır.
Siyah dolabın arkadaki.
Zeynep. Zeynep.
Evet.
<gasps> Anne acayip bir yer vallahi.
Ne oldu?
Çok iyi.
Tam en üstüne nasıl çıktın Adem?
Ha, bir tane buton var. Onun sayesinde.
Az kalmış henüz sekiz dakika. Birinin peşine düştü. Hadi bakalım. Hopla hopla. Çekirge. Çekirge yakalandı. Çekirge yakalandı. Adem en üstten bağ yapıyor. Bakayım görüyor. Adem'i görüyor musunuz arkada? Arkada. Zıplıyor orada.
Hı hı.
Benim yanıma geliyor bu sanırsam ya. Koştura koştura.
Hayır. Sen neredesin?
Geliyor anne.
Sen orada mısın?
Yok anne.
Dur bakalım içeri girmek aklına gelecek mi?
Gelmez.
Gelmedi. Siyah dolabın içindeydim. Görmedi beni.
Ben son dakikayı altı atlayayım mı?
Dur bakalım yukarı çıkacak şimdi.
Aha atladım altı.
Yaklaşıyor bana, arkadan gidiyor. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Bulamadı beni.
Bakayım neye çıkacak? Neresi çıkıyor? Ne?
Bakalım.
Aç.
Başlayalım.
Yani çok kolay benim bildiğim yer.
Hopla hopla Ümmü Gülsüm zıpla, çıksana kızım, bak aşağı düştü. Önümde benim birileri vardı, aşağı düştüm ben, yürü koş koş koş. Kız ben gidemedim. Bu herhalde bakıyor, diyor ki ben bunu yakalarım diyor. otuz yedi saniyem var, ben hala yakalanamadım, saklanamadım.
Anne, ne yakalayacak beni? Yere bulamadım.
<laughs> Oh, daha iyi. Anam daha mantıklı bir yer geliyor.
Yerini buldum. Koş koş. Onu buldum yerini. Yani kabak gibi gözüküyor mu?
Yok olmaz.
Kabak gibi gözükmüyor annem. Herkes de burada maşallah.
Nerede?
Benim yanımda, halterin arkasında.
Panterin arkasında.
Hı hı.
Hiç.
Üç kişi falan var herhalde benim orada. Bakayım bir. Bir kişi yanımda var.
Hmm, başka?
Biraz önce bir tane de kız vardı yukarıda. Nereye gitti bilmiyorum.
Aha. Bye. Aa.
Birisi daha gelmeye çalışıyor bizim yanımıza. Halterin tekelin yanına pek şey yapmıyorlar ya. Geliyor bakalım dur. Ümmü Gülsüm neredeyse. <laughs> Yakalandım, dur bakayım Ümmü Gülsüm. Bacağını çek anne. Nereye gitti ya bu?
Ümmü Gülsüm te televizyon ünitesinin arkasında duruyor Adem.
Hı.
Bakar mısın şuna?
İyi, mantıklı.
Evet vallahi.
Geliyor anne, geliyor.
Bulamaz Ümmü Gülsüm beni.
Geliyor anne.
Gelmiyor. Hayır, daha uzakta. Burada bakınıyor sadece. Allah Allah. Dur bakalım.
De. Hasan yaklaşıyor.
Yaklaşsın, bulamaz. Benim orada bir yerim var. Oraya geçiyorum ben, bulamıyorlar. Ümmü Gülsüm kimse bulamaz burada vallahi.
Hı.
Ver bakayım bana.
Hı, şu
Bak şimdi ne yapıyor biliyor musun? Bak burada.
Hı.
Şimdi halterlesin ya, halterin şu yanına atlıyorum ben. Orada kendi geçiyor. Bulamıyor.
Hı.
Düşmüyorsun yani. Zıplıyor.
Beni de bulamaz ki.
Ümmü Gülsüm seni kimse bulamaz biliyor musun anneciğim?
Bu da mı?
Çok güzel bir yere saklanmışsın ama adamın da hiç bowling şey neyse bilardo masasına çıkmak aklına düşmedi diyecektim ama girdi mi? Yo. Bilardonun içine çok kişi saklanıyor. Girmedi bak oraya.
Şu an ben
Evet, bu oyunu oynayan arkadaşlar bilardo masasının içine çok saklanan oluyor gerçekten. Gel bakalım anneciğim. Otur bakayım kızım.
şu an o kadar adama el kol yapıyorum.
Hı.
Hiç dert vermiyor vallahi.
Anne orada para.
Kredi topluyor.
Orada var. Anne bizde para var. Para varsa bırak. Anne.
Anneciğim şu anda bakıyor, izliyor.
Anne. Abudu verir misin?
Burada abur cubur yok ki anneciğim ya. Mutfağa gitmem lazım.
Abudu.
Dur bakalım.
Şu an
Evet, devam ediyor. Hızlı hızlı gidiyor. Bak burada da yürüyebiliyor.
aa, iki saattir bekliyorum adamın
Kimseyi bulamadı ya. Çok şey yani. Acemi olabilir belki.
orada.
Bazen profesyonel de olmuş olsan, iyi de oynamış olsan bulamıyorsun ya Adem.
Evet ya. Bulamazsın bazen. On, sak, saklanan profesyonel belki.
Evet. Bak birisi geldi bak. Bay bay yapıyor ona.
Ne zaman? Nerede, üstten mi?
Yok burada zıplıyor. Bak yakalanacak bak. Bak geçen gün birisi güzel kaçıyordu. Ben gerçekten arkasından koştum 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 bir yakalayamadım. Ben yukarıda halterin oradayım arkadaşlar. Gözüküyor halter.
Halterin üstüne atladım. Hangi halter anne?
Ha, siyah halter var ya. Oradayım, yanındayım. Gördün mü beni?
Geliyorum, yanına geliyorum.
on iki saniye var. Çıkayım şuraya bir. E geldi bu. Sen mi geliyorsun yanıma gelen?
Ben geliyorum anne. Sarışın şey.
Evet gördüm.
Bak ben geldim.